Cansu! Cansu!
Cihan! Allah kahretsin Cihan. Ben sana söyledim. Senin yüzünden sana kaç kez söyledim.
Tamam,
Nasıl bulacağız şimdi?
sakin ol.
Cihan, ah sana söyledim.
Sakin ol lütfen.
Sana söyledim. Hayatımız alt üst oldu senin yüzünden.
Tamam, sakin ol.
Nasıl bulacağız? Nereye gitti?
Bilmiyorum, peşinden gideceğim. Anneni içeri sok.
Ah Cihan! Allah'ım nereye gider? Nasıl yetişecek şimdi? Nasıl bulacak?
Anne ağlama ya. Bir sakin ol.
Ulan bir sus. Babanın başına açtığı işleri görüyorsun.
Sütü koy. Tamam, şimdi bana ver.
Kızım. Anne ya.
Hmm, tadı çok güzel olmuş.
Ben de yaparım.
Olmuş. Ah be kızım.
Anne. Bu meseleyi doğru dürüst konuşacak mısın?
Baban gelince ona sorarsın. Onun başından çıktı bunlar.
Ya pardon da. Cansu hastanede karıştıysa babamın bunun suçu ne?
Ozan beni çıldırtma! Beni çıldırtma!
İyi. Kendini yemeye devam et anne.
Ozan, arkamdan vır vır konuşma.
Neresi dedin?
Pamuk Kafe.
Ya ben bilmiyorum orayı.
Yeni açılmış. Çok süper bir kafeymiş. Biz de gidelim ne olur ya, hadi.
Ya annem izin vermez ki.
Oraya gittiğimizi söyleme.
Ne diyeyim?
Ya uydur işte bir şey, ne bileyim.
Ay bilmiyorum, tam sonra konuşuruz. Hadi bye.
Şeyden mıydı o?
Hı hı.
Ne istiyormuş?
Ya Ülgen dershanesinin seviye tespit sınavlarını öğrenmeye gidecekmiş. Sen de gel diyor.
Allah Allah, niye gidiyor ki? Hani internetten bakıyordunuz?
Yok anne, bu sefer kayıt yaptırmaya gidiyor. O yüzden kendisine gitmesi lazım. Aslında ben de gitsem fena olmaz. Hem giriş ücretlerini de öğrenirim.
E gitti geçen gün kızım.
Yok anne, bu dershanenin seviye tespit sınavları daha iyiymiş.
Ya boş ver, bak kekimizi fırına koyduk.
Ya anne o ki pişme süresi bir saat. Bir saate ben gider dönerim.
Bak çay da yapıyorum. Alırız keklerimizi, geçeriz masaya. Hem alan da yok.
Ya neyse, şeyden ne zaman istesem biliyor benimle ama.
Neredeymiş burası?
Şişli'de ya, çok uzak değil. Bir tane otobüs.
İyi tamam tamam git.
Annelerin canişkosu. Hemen gider dönerim ben. Hadi.
Efendim?
Cihan ne yaptın, buldun mu?
Bir bulamadım ama bulacağım.
Ne yapıyorsun Cihan? Sokak sokak gezip öyle arıyorsun. Nasıl arıyorsun?
Saçmalama Dilara.
Cihan bul, çabuk, tamam mı? Çabuk bul.
Ya bulacağım dedim, bağırma.
Bul. Cansu'yu bul Cihan, lütfen. Lütfen bul.
Bağırma Dilara.
Çabuk bul.
Bağırma! Bağırma! Bağırma. Bağırma. Bıktım usandım, bağırma.
Anneciğim aç. Cansu lütfen aç şu telefonu.